Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Yerli Messi valla, Kerem Potter salla. Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Yerli Messi valla, Kerem Potter salla.
Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Yerli Messi valla, Kerem Potter salla. İki kez gol kralı, biz koyarız kuralı. Kimseye laf edemem, kardeşimdir alayı. Geçen sene 13 gol, 11 asist star boy. Kerem Aktürk cimbom bom, namı değer el patron. Geçen sene 13 gol, 11 asist star boy. Kerem Aktürk cimbom bom, namı değer el patron. Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Yerli Messi valla, Kerem Potter salla. İki kez gol kralı, biz koyarız kuralı. Kimseye laf edemem, kardeşimdir alayı. Geçen sene 13 gol, 11 asist star boy. Kerem Aktürk cimbom bom, namı değer el patron.